İbo. Salon İbo. İbo bırak onu İbo. İbo bırak onu bırak. Abicim almayacağım onu ben. Almayacağım. Salsana gözünün çapağını yiyeyim. Alma. Olma olma. Alma beynini.
<laughs> Çıkın lan haritadan çıkın. Başka yere gidin. Burada size oynuyor.
Oğlum Wafa vuruyor mu? Ses gelmiyor. Ha vuruyormuş, tamam. Bir düz vuruş daha. İki düz vuruş daha. Üç düz vuruş daha. Kimi çekeyim? Bu kadar basit kardeşim. Bunlar hep hesap işleri bak. Bunlar hep hesap işleri kardeşim benim. Hep hesap işleri.
Tek başına verdiği hasara bak. Ölüyor birazdan. İki buçuk saniyede. Öldü mü bizimki? Benim bu çocuğu kesmem lazım ya. Ya oğlum beni geber ya. Aa, aa. Geliyor.
Sprey kutusu tarzında bir şeyler yapsalardı daha muazzam olabilirmiş. Vermem bunu size aslan parçaları. iki vs bir gelin lan. Onlar da çok güçlü hero'lar. Ee, ölümsüzlüğüm çıktığı zaman çok rahat oynayacağım. Ultisini attı güzel. Oo, kesebilirler. Fiskem yok. Kesebilirler. Yardım beyler. Hiç yardım yok mu?
Yanlışlıkla grafikleri mi yükselttim ya? Lan ne oluyor, ileri grafiklerine bak şimdi ha. Allah'ım bu gitmiyor buradan. Kanser oldum ya. Bu ne abi, şimdi ben böyle mi oynayacağım oyunu? Süper. Aynen baba. La çerçeveyi de mi açayım, ne yapayım, nasıl gidecek bu la? Alo hey. La git lan. Allah'ım. İleri grafiklerine bak, git git. Tıklıyorum gitmiyor Allah'ım. Aşırı mı yapmam la? Orta düzeye aldım la, dur la. Allah kahretsin, çok tilt oldum. Bismillahirrahmanirrahim, lütfen git git git. Bak basıyorum gitmiyor Allah'ım. İleri grafikler açmak için sava- Allah belanı vermesin. Başkalarına laf ettiğimi düşünmüş. Aa bak bunu da La grafiğine bak, vururum ekrana, kırarım ha.
Oo, hoş geldin bebek. Aa, ya. yüzde yirmi yarısı verdi. Allah. Kes. Kim kafa attı onu?
Aa, gel buraya. Gel buraya gel. Penta pentamı ver. Pentamı ver. Piç. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Pentamı ver. Pentamı ver. Pentamı ver. Pe- bırak pentamı bırak. Bırak pentamı çalma. Hadi bakayım. Baba ısırdı.
Oyna oraya, oyna oraya. Uuu. Vur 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 vur.
Diyeceğim. Ben... Oğlum nerede bu adam? Ben de aynı yardımı senden bekliyorum ama. Oo! <laughs> Aga dur dur. G G.
Eyvallasam. Allah'ım bana güç ver ya Rabbim. Bir halt ediyorum ama. Bana bir güç ver. Şunlara bir tek atayım. Hop. Çalarım bunu. Çok güzel be. Kesin bunu. Lan cana bak be. Bir yumruk daha atabilseydim.
Canı fullmüş zaten. Yap bir oyun. Yap bir oyun aslanım. Çek şunu. Git farm it sadece. Başka bir halta yaramayın zaten. Ondan sonra niye Zilong aldın diye zırlayın bana.
Bir sıra verin bakayım. Emekliye bir sıra ver. Çık bakayım. Sırada gel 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 sırayla gelin sırayla. Tek tek gelin ama. Adam ulti açarsa öldük. Ee, Ama sıkıntı yok. Hallederiz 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 hallederiz. Ben bunu keserim. Keserim ben bunu. Oğlum sen o ultiden çıkmayacağım lan. Lan ben sana niye vuramıyorum? Bak bir anda kandıracağım onu. Hehe kandırdım enayi. Beyzi öldün. Ay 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 ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Ama ama aman aman aman. Uzun hava çekiyorum. Ay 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 kulenin altına itlemek de nedir öyle? Ölmüyorum. Bugün de ölmüyorum. Bir daha doğacak. Bir daha keseceğim. Bugün de ölmüyorum. Sen yine öl. Adamı kaç kere keseceğim? üç oldu bu. üç, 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 dört, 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 dört. dörtten sonra olmaz. Ay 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 ay. Ay aman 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 kule kule kule. Kule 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 kule. Ay bu sefer gittik sıçtık. Artık ölebilir miyim lütfen? Ay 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 base'e girdik çıktık. Aman aman aman. Aman aman bir durun bir durun. Sağ sol yavaş vurun. Aman aman yavaş. Dur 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 seni bir keseyim. Tamam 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 sakin sakin. Sakin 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 değil. Ay be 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 ölmedim amına koyayım.
Nasıldı arkadaşlar? Keyif aldınız mı? Uh. Karşı takım almadı ama. <laughs> Biraz iyi oynadık sanki.
Araba nerede? Şimdi araba böyle buradan gelir mi? Bak arabaya kafa atayım mı arkadaşlar? Bak. <laughs> Ya. <laughs> Güzeldi.
Bugün arkadaşlar size üç midi komple anlatacağım. üç midi komple anlatacağım. Ee, üç midde neler yapılmalı? Mid e, rotasyonu nasıl atar? Sonrasında top lane nasıl görüş alır? Neler yapmalı? Bot lane nasıl konum almalı? Hangi hero'lar daha güçlü? Falan filan anlatacağım sizlere. Şimdi videoya girmeden önce sen bak sana diyor. Sen sen niye Lesley'i alıyorsun? Niye Lesley'i alıyorsun? Tamam da Lesley'i alıyorsun. Niye İlham alıyorsun oğlum? Hanabi niye alıyorsun? Hanabi'ye niye ilham alıyorsun? Şimdi arkadaşlar şöyle bir bağdaş e, kurayım böyle. Mardin oturuşu. Şimdi arkadaşlar Lesley'i almayın. Gözünüzü seveyim. Almayın.